Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün lokum gibi e, güzel bir et pişireceğiz. Bunun için önceden terbiyesini hazırlıyorum. E, bir adet soğanımı etimin üzerine rendeliyorum. Ben kuzu kuşbaşı kullandım. E, siz dana etiyle ya da kuzu etiyle fark etmez. İkisiyle de yapabilirsiniz. İkisiyle de bu yöntemle et yumuşacık oluyor. Bir adet soğanımı rendeledikten sonra yarım çay bardağı da e, yağımı üzerine döküyorum ve eti güzelce karıştırıyorum. Bunu bir gece önceden de yaparsanız daha güzel olur. E, ben üç dört saat kadar buzdolabında bu şekilde beklettim. Evet, kapağını kapattım. Şimdi buzdolabına kaldırıyorum artık. Şimdi pişirme aşamasına geçiyoruz. Oldukça kolay. Ee, yağını da zaten içine dökmüştüm. Eğer size yağı az gelirse biraz daha ekleyebilirsiniz. Benim için bu yeterliydi. Tavamın içine etimi aldım. Kapağını kapattım. Hafif suyunu bırakmaya başladı. Şöyle bir karıştırıyorum. Tekrar kapağını kapatıyorum ve pişmeye bırakıyorum tekrardan. Gördüğünüz gibi suyunu saldı. Yavaş yavaş da çekmeye başladı. Damak tadıma göre tuz ve e, karabiber ekliyorum. Dilerseniz kekik de ekleyebilirsiniz. Tekrardan e, pişmeye bırakıyorum. Suyunu çekene kadar pişireceğim. Etim pişti. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğen tuşuna tıklamayı, yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.